Sen al sancak, sönmeden yurdum
Amasya'dan Erzurum'a, Sivas'a, kurtuluşun adımları duyuldu Samsun'da. Aylardan Ekim bir sonbaharda, atamın liderliğinde, milletin huzurunda var oldu Cumhuriyet. Vatan topraklarını savunan, bağımsızlığı canı pahasına koruyan, işgalcilere karşı onurla savaşan bir halkın küllerinden doğuşudur Cumhuriyet. Olmaz denilenin, imkansızın gerçekleşmesidir Cumhuriyet. Geri kalmış bir ulusun şahlanarak yükseliş öyküsüdür Cumhuriyet. Canla, kanla, imanla elde edilmiş zaferdir Cumhuriyet.
Cumhuriyet Bayramı. Gündüz herkes neşeli, şenlik olur akşamı. Bayramların en güzeli Cumhuriyet Bayramı.
Ey yavrularım! Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yazsam küçüklerimi kurmak, büyüklerimi saymak, yurdumun, milletimin özünden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir varlığım. Türk varlığına armağan olsun. Ey bugünü yaşatan Mustafa Kemal Atatürk, açtığı yolda, kurduğun amaçta hiç durmadan çalışacağıma and içerim. Yavrum senin için geldim. Hadi yavrum.
Tamam.
Haydi.
Yan yana olsunlar, yan yana. Böyle, böyle. Hadi. Yan yana. Yan yana olsun. Bayrakları kaldıralım, bayrakları. Bayraklar gelsin.
Mavi
Boncuk takışına ölürüm Türkiye, ölürüm
Türkiye, ölürüm Türkiye. Kilimlerde çizgi çizgi efkarım.
Geldi, geldi. Hadi İlker, kaçırdın onu.
Aldım, aldım.
Sen niye havaya
Abi, bayrak.
Doğa, araba geliyor.